Temmuz'un ortasıydı, sıcaklık yakıyordu. Yavrucağım işten geldi, alnından ter akıyordu. Oy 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 oy, ter akıyordu. Sıcacık yuvasında meğer son gecesiymiş. Köprünün ortasında hainler pusu kurmuş. Oy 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 oy, pusu kurmuş oy. Evlat acısı bir kormuş, zaman geçtikçe çok zormuş. Rabbim diyor şehit ölmez, en büyük teselli buymuş.
Şehadeti bu vatanın 251 evladına nasip etti. Bir o kadar da gazimiz var. 2000'den fazla da gazimiz var. Gerçekten elim ve hüzünlü bir hadise. Tarihimizde hiçbir zaman unutulmayacak bir hadise. Şimdi şehitlerimizin ben yaş ortalamasına baktım. Yaş ortalaması 36. En küçük şehidimiz 15 yaşında Halil İbrahim Yıldırım kardeşimiz. Henüz 2001 doğumlu iken kendisini o da bu vatan için göğsünü siper etti. Tabii onların şehitlerimizin hayat hikayeleri beni derinden etkiledi. Dediğim gibi şehadet peygamberlik makamından sonra bizim inancımızda en önemli mertebe. O bir nasip, onlara nasip oldu. Şimdi bizim kültürümüzde, tarihimizde de ağıt yakmak vardır hüzünlü hadiselere. Yaptığım eser de nacizane hem sözleri itibariyle hem bestesi bir ağıt niteliğinde. Tarihe bir not düşmek istedim. Cumhurbaşkanımızın da, Sayın Cumhurbaşkanımızın şöyle bir ifadesi var. Kültür ve sanat eserleri aynen bayrağımız gibi bir bağımsızlık sembolü. Onun için bu düstur üzere de böyle bir eser ortaya koymaya gayret ettim. Sözleri itibariyle de dediğim gibi ağıt niteliğinde bir eser. İnşallah dilden dile yayılır ve 15 Temmuz bundan sonraki nesillerde de o unutulmaz bir gün olarak her daim önümüzdeki süreçte de bu eser vesilesiyle hatırlanır. Gayemiz bu. Dediğim gibi şehitlerimizin hikayeleri beni derinden etkiledi. O kardeşlerimizin hikayeleri. Elbette onların annelerinin, babalarının yüreğinde de o duygular yer aldı. O duygular üzere bir anne babanın yüreğinin dilinden dile geldi eser.